Karışık kitaplar okumaya devam ediyorum efendim. İnsanlara her gün yaptığınız içten övgülerle onların ömrüne bereket katarsınız. Gerçekten de övülmek insanlara enerjik ve canlılık verir. Etrafımızdaki insanlarda övebileceğimiz iyi yönler arayalım. Her insanın övgüye değer bir yanı vardır mutlaka. Bu yönlerini bulup sıkça dile getirelim. Bunu da içtenlikle yapalım. Böyle yaparsak insanlarla aramızda pürüzsüz bir ilişki kurabiliriz. İnsanların güçlü yanlarını bulup dile getirmek onları başarıya yönlendirebiliriz. Başarısız insanların olumlu yönlerini dile getirip onlara güvendiğimizi belli edersek çok iyi sonuçlar aldıklarını görürüz. Başarılı insanları herkes över. Önemli olan başarısızları da övmektir. Başarısız insanları övdüğümüzde hem onları başarıya motive etmiş hem de onlarla aramızda bir köprü kurmuş oluruz. Bize yapılan her hizmetin karşılığında insanlara teşekkür edelim. İnsanlar haklı olarak yaptıkları bir hizmetin karşılığında kendilerine içten bir teşekkür edilmesini beklerler. Lütfen kelimesiyle mucizeler yaratabiliriz. Bu sihirli sözcük tıpkı bir maymuncuk gibi pek çok kapıyı açıverir. Ayrıca insanlara isimleriyle hitap etmek iyi olur. Çünkü insanlar için en önemli kelime kendi isimleridir. Burayı tekrar okuyorum. Çünkü insanlar için en önemli kelime kendi isimleridir. İnsanların sözlerindeki kibarlık kendisine üstünlük kazandırır. Başkalarına karşı kibar olmak insani erdemlerden biridir. İnsanların ilk dikkatini çeken şey dış görünüştür. Bu yüzden tanıştığımız kişilerde iyi bir izlenim bırakabilmek için dış görünüş özen göstermeliyiz. Dış görünüşte gülümsemenin, kılık kıyafetinin çok dikkat çeker.
Eğer birinin bizi beğenmesini istiyorsak hem gülümsemeliyiz hem de kılık kıyafetimize özen göstermeliyiz. Dış görünüş söz konusu olduğunda gülümseyen bir yüz çok etkileyicidir. Gülümsememiz karşımızdaki kişiyi rahatlatır, içten bir tebessümle karşımızdakine ondan hoşlandığımız mesajını iletiriz. Böylece muhatabımızda şahsımıza karşı dostça duygular uyandırmış oluruz. Günlük hayatımızda insanlara gülümseyerek selam vermeyi alışkanlık haline getirmek iyi olur. Herhangi birinden gülümseyerek bir şey istemeyi denediniz mi? Denerseniz onun isteğini yerine getirebilmek için çaba göstereceğini göreceksiniz. Gülümsemenin sihirli gücünü günlük ilişkilerde kullanmamak büyük eksiklik olur. Gülümsemeyi mutlaka öğrenmeliyiz. Bunun için her gün ayna önünde pratik yapmalıyız. Yüzdeki gülme kaslarını ancak düzenli egzersizler yaparak geliştirebiliriz. Bu güzel alışkanlık bize insan ilişkilerinde büyük avantajlar sağlar. Gülümsemenin etkili olabilmesini istiyorsak yürekten olmasına dikkat edelim. Çünkü sahte gülümsemeler işe yaramaz. Biliniz ki insan ilişkilerinde sahte davranışlar sırıtıverir ve olumsuz bir etki yaratır. Ayrıca gülümsediğimizde kendimizi daha iyi, kaşlarımızı çattığımızda ise kendimizi daha kötü hissederiz. Yine dış görünüş söz konusu olduğunda gülümsemek kadar kıyafet de etkileyicidir. İyi giyinmenin sırrı kendimize yakışanı bulabilmektir. Kıyafetlerimizi temiz, ütülenmiş, renk yönünden birbirine uyumlu olmalıdır. Her şeyde olduğu gibi kıyafetimizde de aşırılıklardan kaçmalıyız. Maddi olarak gücümüzün yettiği kaliteli kıyafetleri almak gerekir. Ucuz kıyafetlerin çok daha uzun süre giyerek karlı çıkabiliriz. Bunun için ucuzluk dönemlerinden Promosyondan yapılan mallardan yararlanmalıyız. Ayakkabılarımız sürekli boyalı, saçlarımız her zaman temiz, bakımlı, taranmış olmalıdır. Her gün tıraş olup dişlerimizi fırçalamalıyız. Dış görünüşümüze özen göstermezsek insanlar bize iyi davranmazlar. Önce biz kendimize saygı göstereceğiz ki başkaları da bize saygı göstersin. Kendine saygı göstermeyen birine başkaları saygı gösterir mi? Kıyafetine özen göstermeyen birine kimse güvenmez. Nitekim Amerika'da yapılan bir araştırma çok ilginç. İnsanlar bize hak ettiğiniz şekilde davranırlar. Karşımızdakine bunu biz öğretiriz. Yanlış davranışlara katlanamayacağımız mesajını açık bir biçimde verirsek kimse bizi istemediğimiz şeyleri yaptıramaz. Kendinize nasıl davranacağınızı etrafınızdakilere siz öğreteceksiniz. Onlar size hak ettiğiniz muameleyi yaparlar. Eğer karşınızdakinin yanlış davranışlarına razı olup gerekli tepkiyi göstermezseniz size çöp tenekesi muamelesi yapar. Kaba davranışları hep sineye çekerseniz sizi çok üzerler. Sizi itip kalkmaya çalışanları en az bir kez anlayacakları tarzda sert bir karşılık verin ki sonradan rahat edebilirsiniz. İnsan davranışlarında karşılıklılık ilkesi vardır. Yani başkaları sana nasıl davranıyorsa sen de onlara öyle davran ilkesi. Biri size zarara uğratıyorsa, haksızlık yapıyorsa haddini bildirmek gerekir. Muhatabınıza baskıya boyun eğmeyeceğinizi mesajını vermelisiniz. Gerektiği yerde sert tepkiler göstermek, haksızlık yapmasını engellemenin en etkili yoludur. Sürekli pısırık, korkak davranan insanlar hayatları boyunca sömürülmeye mahkum olurlar. Kendimizi ezdirmemek için gerektiğinde sert tepkiler de göstermeliyiz. Sert tepkiler bizi yönetmek isteyenleri rahatsız edebilir. Ama bunu özgürlüğümüz, mutluluğumuz için yapmalıyız. Şu da bir gerçek ki dünyanın en etkili öğretmeni davranıştır. Kararlılığı sergileyen bir davranış binlerce sözden daha etkilidir. Unutmayınız ki insanlar sözlerden ziyade davranışlardan anlarlar. İnsanları gördükleri davranışlardan etkilenirler.
İnsanlık tarihini iyi incelersek hep haksızlıkları ola geldiğini görürüz. İnsan ilişkilerinin olduğu yerde haksızlıklar da vardır. Ancak kendimizin haksızlık yapmaması ve haksızlık yapanın yanında yer almaması gerekir. Dünyadaki haksızlıklardan sürekli şikayet edebiliriz ama çoğu kere onları değiştiremeyiz. Değiştiremeyeceğimiz şeylerden şikayet etmek de yalnızca vakit ve enerji kaybıdır. Fakat bu demek değildir ki haksızlıklar karşısında susalım. Peygamberimiz haksızlıklar karşısında susan dilsiz şeytandır buyurur. Öyleyse haksızlıklar karşısında susmak, hiç tepki göstermemek de bilgece bir davranış değildir. Susmanın da hiçbir riski yoktur. Fakat risk almayan biri de asla bilge insan olamaz. Bilge insan haksızlıklara karşı çıkabilir. Kimsenin hakkını yemediği gibi kimseye hakkını da yedirmez. Şunu da belirtelim ki en korkak, en uyuşuk ve en aciz insanlar bile haksızlıklar karşısında ancak bir zamana kadar susabilir. İnsanlık tarihinde şimdiye kadar hep haksızlıklar oldu. Bundan sonra da olmaya devam edecek. Önemli olan bizim haksızlıklar karşısında takındığımız tavırlardır. Bütün varlıkları yaratan Allah elbette ki olayları da yarattı. Evrende Allah'ın bilgisi dışında hiçbir şey olmaz. Allah istemese yaprak bile kıpırdamaz. Olayların efendisi biz değiliz. Bizim olayları değiştirebilecek gücümüz de yok. Bir insanın Allah'ın sistemini kabullenip ona boyun eğmesi gerekir. Mutluluğu ve mevcut ilahi düzen içerisinde aramalıyız. Aklını kullanan insan istenmedik olayları yaşayınca onlardan gereken dersi alır. Aklını kullanamayan insansa birbirine benzeyen üzücü olayları defalarca yaşasa bile yine olaylardan gerekli dersi alamaz. Özetle diyebiliriz ki akıllı insanlar kendi yaşadıklarından ders alırlar. Daha akıllı insanlar hem kendi yaşadıklarından hem de başkalarının yaşadıklarından ders alırlar. Akılsız insanlarsa kendi yaşadıklarından da başkalarının yaşadıklarından da yeterince ders almazlar.
Hayvanlarla bile iletişim kurabilmenin yolu onlara ilgi ve şefkat göstermektir. Bir hayvanı besleyip ona ilgi ve şefkat göstermek bize sadakat olarak geri döner. İnsanlar da tıpkı hayvanlar gibi ilgi görmek ister. Eğer başka insanların hayatında etkili olmak istiyorsak onlarla ilgilenmeliyiz. Sosyal hayatımızda kalabalıktan biri olmak yerine ilgi görmek isteriz. Onun için de özel ilgi gördüğümüz manava, kasaba gideriz. Öyleyse diyebiliriz ki ancak insanlara özel ilgi gösteren esnafların daimi müşterileri çok olur. Çoğu küsmelerin altında yatan gerçek neden insanın ilgi görme ihtiyacıdır. Yeteri kadar ilgi görmediğine inanan insan muhatabına küser. İlgisizlikten kaynaklanan küsmelere daha çok evlilik ilişkilerinde rastlıyoruz. Böyle durumlarda küsmek yerine açık bir şekilde benimle daha fazla ilgilenmeni istiyorum demek daha doğru olur. Bir insanın karşısındakinden beklediği en önemli davranış kendisine değer vermesidir. Her şeyden önce bütün insanların değerli olduğuna inanmalıyız. Çünkü Tanrı değersiz insan yaratmaz. İnsanlara değer verelim, bu davranışlarımızdan belli olsun. Örneğin insanlara bir şeyler ikram edelim, hediye alalım, telefon edelim. Onlara acılı ve sevinçli günlerinde yalnız bırakmayalım. İnsanlarla daha çok acılı ve üzüntülü olduklarında köprüler kurulur. Bu zamanlarda kuracağınız köprüler ilişkilerimizi olağanüstü derecede güçlendirir. Özellikle sevdiklerimizin cenaze törenlerine iştirak etmeliyiz. Önemli bir mazeret olmadan cenazeye katılmamak telafisi mümkün olmayan büyük bir hatadır. Biz onların cenaze törenlerini, mutlu ve günlerini unutmayalım ki onlar da bizimkileri unutmasınlar. Çoğu insan hayatın zorlukları karşısında zaman zaman yardıma ihtiyaç duyar. Bir başkasını herhangi bir konuda yardım etmek genellikle iyi bir ilişkiye başlatmanın en etkili yoludur. İnsanlar doğal olarak kendilerine yardım edenlerle yakınlık duyarlar. Hayatımıza değer katacak en anlamlı yardım başkalarını geliştirmektir. Bunun en harika tarafı yardım edilen insanın gözler önünde olumlu yönde değişiyor olmasıdır.
Bilgeliğe giden yolda iyi insanlara ihtiyacımız vardır. Kötü insan yoldan çıkarır. Onlar hep isterler, vermezsen senden kötüsü olmaz. Birileri bizden vermek istemediğimiz bir şeyi, para, eşya isterse hayır diyelim. Bir sürü mazeret uydurduktan sonra kalkıp bir de onun isteğini yaparak kendimizi kötü hissetmemize gerek yok. Doğru olan düşüncemizi açıkça söyleyip içimizden gelen şeyi yapmaktır. İstemediğimiz bir şeyi yaparak huzursuz olmamızı isteyen kişiler zaten gerçek dostlarımız değildir. Müsaadenizle okumayı bitiriyorum efendim. Dinleyen olduysa çok çok teşekkür ediyorum.